Selin,
Hı.
iyi misin?
Mutluyum.
Peki iyi misin?
Biraz hüzün iyidir. Atlattığımız her şey bize gerçekten neyin önemli olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Evet. Bunun gibi mesela.
<laughs>
Neydi bu? Heh, şimşir.
Ya Demir, dalga geçmesene. Ben onu ta...
Memleketten getirdin. Hı hı.
Evet, alayım ben onu. Demir, ya versene şunu. Verir misin şunu?
Aa Selin şaka mısın ya? Yemedik kaşığını, merak etme.
Ya Demir verir misin? Gerçekten yemeği karıştır. Yemeği karıştıracağım. Bak uçar alırım onu, görürsün.
Allah Allah, uçabiliyorsun. E gel al bakalım nasıl alacaksın?
Ya Demir.
E gel al hadi.
Ya gel buraya. Bak. Demir. Nezaketle rica ediyorum, nazikçe ver. Ben senin gibi yırtıcı değilim.
Tüh. Bak o zaman hiç alamayacaksın kaşığını.
Demir verir misin?
Gel al.
Aman. Peki. Demir. Aa!
Senin vahşi olmayan halin bu mu?
Demir, izin verir misin?
Tabii. Ama birazdan. Giderler.
Hı.
Of!
Kızlar yavaş böyle alacaklı gibi.
Bence de duymuşlardır artık. Çünkü Sağır Sultan da duydu.
Ay bir durun ya. Ya ben acayip heyecanlıyım bu fikir için. Süper olacak. Selamlar.
Merhaba.
Bizim çok acil bir şey konuşmamız lazım. Hemen.
Abi kızların aklına bir fikir gelmiş de.
Ha öyle mi? İyi.
İyi, geçin bari.
Evet. Neymiş bu sabah bekleyemeyecek kadar acil olan süper fikir?
Şimdi şöyle, biz Happy Pie'da Leyla Firuze teyzeyle konuştuk.
Hı hı.
Düğüne 2 gün var. Yarın Leyla teyzenin kına gecesini yapıyoruz. Happy Pie'da.
Süper fikir. Da işte ama hazırlık için çok az vakit var.
Aman yaparız, hallederiz, ne olacak?
Muharrem Usta'nın bekarlığa vedasını da ben üstlendim.
Hah, süper. Herkes her şeyi planlamış, programlamış. Ne güzel. Bize de sadece uymak düşüyor değil mi? Hı hı.
Biz de nikahtan sonra burada bir kutlama yapalım diyoruz. Bahçede. Ustamla Leyla teyzenin tanıştığı yerde.
Ay çok romantik. Ya aslında çok iyi düşünmüşsünüz biliyor musun? Çünkü Leyla teyze mekanı iptal etmiş.
Aa!
Evet.
Güzel, çok iyi. Güzel fikirler.
Demir'im yarın akşam görüşürüz o zaman. Geç kalma ha.
Tamam, geç kalmam.
Ben de kliniği erkenden kapatıp geleceğim abi.
Selin'cim biz de hazırlıklara erken başlarız. Müsait olur olmaz gel, tamam?
Tamam, gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler o zaman. Görüşürüz.
<laughs> Ben patatesleri soymuştum, şimdi onlar kararır falan, ben onları bir tuzlu su falan bir şey.
Patatesler. Peki. Selin,
Ay, Demir.
bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu ev mi seni geriyor?
Nasıl yani? O ne demek?
Yani önce bu ev yüzünden birbirimizi yedik. Sonra birbirimizin hassasiyetlerini anlamadığımız için gerildik. Onu atlattık, Eylül çıkıp geldi. Artem'in meselesi patladı. Ama biz bütün sorunlarımızı aştık. Öyle değil mi?
Hı hı. Açtık. Ya bizim hiçbir sorunumuz yok. Artık yok. Ne olur lütfen bir sürede olmasın.
Tamam, olmasın. Olmasın da yine de biraz var sanki. Yani Yani bir an sen ilişkimize kendini kaptırıp bırakabiliyorsun. Sonra bir anda defansa geçiyorsun. Yani biz seninle bu evde...
Ay. Ay Demir, annem görüntülü arıyor. Benim bunu açmam lazım, görüntülü arıyor. Şimdi ben hareket ederim, sen kadraja girersin falan. Ben bir koşu konuşup geleyim. Anneciğim. Ne yapayım? Oturuyorum işte kendi kendime.
Sorun ev değil ki. Bu kız sürekli ailesine yalan söylemek zorunda kalıyor. Sorun bu. Bu kadar. Bu. Parti ha? Peki. Dur dedim sana, dur! Şimdi ağzını açacağım ama bağırmayacaksın. Anladın mı? Bağıracaksın değil mi?
Hı hı.
Sana çok kızgınım.
Ne yapıyorsun Selin? Kalksana. 2 dakika sadece. O seni bırakıp Paris'e gitti. Hem de Alara'yla. Gittiyse geldi işte. İyi bak o zaman. Neler değişmiş Paris'te. Duymak istemiyorum. 2 dakika doldu Selin. Hadi odana. Tamam. 5 dakika daha.
Nerede kaldın Selin? Biraz daha gelmeseydin aramaya başlayacaktım seni.
Bak ne topladım.
Bunlar ne? Böğürtlen mi?
Açlıktan ölmenize izin vereceğimi düşünmemiştiniz değil mi Demir Bey?
Çok naziksiniz Selin Hanım. Alayım ben onları. Uf, çok güzel görünüyorlar. Otursana. Buyur.
Güzel.
Güzelmiş. Tatlı.
Hiç esmiyor. Ateş tabii. Bir de çok yakın oturduk. Biraz uzaklaşsak mı?
Ne o? İyi bence. Güzel işte. Sıcak.
Tabii sen göle düştün, üşüyorsun. Vallahi ben yanıyorum ya.
Gülüyor musun sen?
Yo.
Evet, biraz uzaklaşmamız lazım. Ateşten.
Lisedeyken kampa gitmiştik bir gün. Bunun iki katı ateş yakmıştık. Ben o zaman da ateşe fazla yakın durduğum için sıcaktan sızıp kalmıştım.
Yandım demeyeceksin değil mi?
<laughs> Yok, yok yanmadım. Ama soğuktan titreyerek uyandığımda yalnız olduğumu fark ettim.
Seni bırakıp gitmişler mi?
Aynen öyle yapmışlar.
Ertesi gün ne dediler peki?
Beni kollamalarına ihtiyacım olmayacağını düşünmüşler.
Sana bir şey olmadı değil mi?
Yalnız uyanmamın haricinde mi? Sönmüş ateşin yanında, soğukta titreyerek.
Soğukta yalnız uyanmak çok kötü bir his. Biliyorum. Yaylaya çıktığımızda annemle babam bir şeye ihtiyacımız olunca şehre inerdi. Sonra işte eşe dosta takılıp dönemezlerdi. Ben de gecenin bir yarısı tek başıma uyanırdım. Soğukta. Kocaman ahşap bir evde. Sobanın ateşi gitmiş olurdu. Böyle battaniyeye sarılıp pencerenin önüne otururdum.
Bütün gece mi?
Bizim yaylada yıldızlar çok güzel görünür. Oturup onları seyrederdim. Babam hepsinin adını 100 kere söylemişti herhalde. <laughs> Ama hep yerlerini unuturdum. Ben de yeni takım yıldızları bulup kafamdan onlara isim uydururdum.
Ne isim vermiştin yıldızlara, hatırlıyor musun?
Bir bakalım. Şu yıldızı görüyor musun, parlak olanı? Bak sağından 4 tane yıldız iniyor aşağı doğru.
Evet. Büyük ayı.
Robin takım yıldızı.
Robin?
O zamanki köpeğimizin adı.
<laughs>
Bak şuradaki parlak yıldızı görüyor musun?
Hangisi?
Bak tam dalın ucunda.
Şu mu?
Evet.
Gördüm.
Öyle solunda daire yapıyor. 5 tane yıldız var.
Evet.
O da Selin Sever yıldız kümesi.
Güzelmiş. Peki bana yıldız bıraktın mı gökyüzünde? Yoksa hepsi sahiplenildi mi çoktan?
Çok nadir bulabildiğim bir yıldız kümesi var. Sonsuzluk işareti gibi. Yan yanalar. Ona bir isim koymamıştım. Demir Erendil. Yakışır bence.
Selin!
Demir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.